Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle A Spring in Your Step adlı bir parkur map oynuyoruz. Ve bugün yanımda yine Kaan var.
Merhaba.
Ee, şu an map daha yeni çıktı. Yurt dışında gayet güzel bir builder ekibi tarafından yapılmış e, sayılı maplerden biri. Gayet güzel bir map. Bu arada benim texture pack'im geçersiz mi acaba?
Niye ki?
Bilmiyorum şu an çünkü hiçbir şey görmüyorum. Yo, geçerli. Evet, geçerli, tamam. Neyse. Ee, gayet güzel bir map arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de hiçbir çeken YouTuber yok. Ee, ben de hemen çekeyim dedim. Bu kadar güzel bir map neden çekilmesin diye. Ayrıca daha fazla böyle parkur mapleri istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok bu seriye önem gösteriyorum. Aynı zamanda abone olmayı da unutmayın. Çünkü videolardan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Burada kurallar var Kaan. Şunları alalım.
Tamam sen oku.
Vallahi.
Ben de şeyleri giyeyim. Cin Ali kostümünü.
Tamamdır. Bunları da alayım. Bu ne?
Hangisi?
Ana! Lan! Oğlum çok tatlı oldum lan. <laughs> Çok iyi değilim ama.
Ee, parlıyor.
He, parlıyor. Neyse. Ee, dur. Benim niye kılıcım yok? Ha. Tamam, pardon. Exotic Sword hem de. Kurallara bakalım.
Lan düştüm.
Normalde oynayın diyor. bir ve dört kişi arasında texture pack kullan diyor. bir sekiz ya daha üstü bir sürümde oyna diyor. Da, bu şey diyor, epilepsisi olan falan varsa. Ne yapıyorsun oğlum, hasta mısın?
Şey yiyorum, dondurma.
Nyam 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 nyam. Gel bakayım. Gel buraya. Gel. Bu ne? Bu map'in yaratıcısıymış ve ölmüş. Ben kız değilim. Ben bir erkeğim diyor. Erkek delikanlı. Neyse hadi gel. Oğlum manyak gibi bağırıyorlar lan. Ha.
Deliler hastanesinden kaçmışlar.
Ya yemin ediyorum manyak gibi bağırıyorlar ama vış sesini sevdim. Vış yapıyor böyle. Bu ne? Click mi diyor? Bastım. Drink the milk. Bu ne abi? Last şey mi? İngiliz falan mı? Neyse. No more. No more. Ha, daha fazla efekt yok senin için diyor. Tamam gel. Slime parkuru diyor. Bastım. Abi. <laughs> Yalnız güzel güzel mapmiş, sevdim.
Lan bende güç yok.
Nasıl yok?
Ha, tamam geldi.
Hayır hayır hayır. Oğlum güneş gülümsüyor lan.
Bende güneş gözükmüyor.
Niye ki?
Her şey kapalı olduğu için oyunda.
Ha, öyle diyorsun, anladım.
Wii wii wii. Wii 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 wii. <laughs> Abi ya. Neyse ben yolu kaptırıyorum. Herhalde ileride... Aa çıkılabiliyormuş. Kaan. Kaan burada kaldım.
He.
Ha tamam çıkabiliyormuşum. Yok çıkamıyorum.
Tamam ben seni bekliyorum.
Oğlum çıkılmıyor buradan. Yanına tepele blok.
Ya direkt yüz.
Ya, blok kırmak yasak. Kurallara karşı gelmemeliyim. Ha tamam. Bu ne?
Ben de burada zıplıyordum.
Sadece bir bilgi. Ee, ha shift'e basarsan zıplamazsın diyor. Tamam.
Evet.
Bu ne? Bana bana bas diyor.
E, şey bu alev veriyor. Alev çarpıyor.
Ha şey tamam.
<laughs> Orada durunca alev.
Ee, görevi yaptık şu anda. Eğleniyor musun diyor. Tabii ki de eğleniyorum. Manyak map yapmışlar. Bu ne? Drink the milk. Milk. Milk, milk, milk. Sütü içtim tamam. Şimdi spongeları kır diyor. Gel. Gel. Oha!
<laughs>
Oğlum çok iyi lan.
Bura tuhaf duruyor değil mi? Çok tuhaf duruyor.
Nyam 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 nyam. Tamam gel. Night Vision verdiler on saniyeliğine. Ha Night Vision verdi bilerek. Gel. Checkpoint var burada. Checkpoint yap. Çabuk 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 çabuk. Çabuk hemen hemen. Hah.
Yaptık tamam lan.
Süper map ama var ya, çok güzel map yapmış adamlar. Ana. Bir dakika. Ulan checkpoint'e niye bastın gene? Gece oldu salak. Yat şuraya.
Olmaz. Canavar var diyor.
Lan vile mi? Amanı amanı yurtun sik. Ha. Tamam. Yat. Yat şimdi. Uy.
La beni yataktan atıyor. <laughs>
Salak suya girsene, üstündeki yanık gitsin.
Öldüm. Dur ışınlanayım sana. Ha tamam yanında dur. La tamam yat.
Yat yatağa. Harbi diyorum bu çocukta psikolojik sorunlar var ya. Ya diyorsunuz biliyorum, yorumlarda diyorsunuz işte Kaan abiye yapma etme ya falan diye. Ama ciddiyim, ruhsal dengesi bozuk bu çocuğun. Ha nereye gideceğim ben buradan? Ha.
Buraya. Ya.
Ha, he, he. Dur. Bu ne? Aha. Merdiven parkuruymuş.
Hiç sevmiyorum.
Yapamıyorsun çünkü. Çünkü sen low'sun.
O yüzden sevmiyorum.
Ha?
O yüzden sevmiyorum zaten. Yapamadığım için.
LoL'ü de oynayamıyorsun <laughs> ama seviyorsun. Ha, getre.
Ha, gel V S'ye gel.
Na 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 na. Na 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 na. Dur.
Bu, bu yol...
Bak ilk defa bu kadar ileriye kadar gidebildim.
Bir dakika ya, bu yoldan gitmelisin diyor ama şurada da yol var. Ya Kaan ya, aman ya. Allah Allah. Ben buradan gideceğim. Merak ettim burayı. Bura nere? Kaan gelme.
Bura, bura asıl çıkış.
Kaan gelme.
Bu arada demek ki troll bence ora.
Ha? Ben burada da bir çıkış var abi. Secret falan mı la acaba?
Bence bir dediği yere gidelim.
Allah'ım çok tatlıyım. Secret buldum tek başıma. Herhalde yani daha doğrusu.
Bir kesin şeydir ya, kandırma falan troll.
Al bak, görünmez parkur diyor. Ya yemişim invisible parkuru. Daha normalini yapamıyorsun. Geri dön. Aa güneş. Aha güneş var orada. Gir içeri. <laughs>
No no.
Oğlum var ya, Bağcılar Rap'i arkaya müzik olarak koymuşlar. Bir dakika, hiç karışma, bir şey deme. Bekle. Bağcılar Rap'in sanki sadece melodisini koymuşlar gibi. Çocuklara kötü örnek oluyorlar. Allah belanızı versin. Gel buraya Kaan. Rushlıyorum ben. Rush B. Ulan arkam...
Aşağı düştüm orada.
He, aş ciddi misin? Aşağı mı düştü oradan?
Evet.
Nasıl başardın lan?
Ben başarırım.
Trololololo. Abi.
Dedim sana bak öyle bir şey vardır kesin dedim.
Ama şimdi ben görünme...
Çünkü genellikle parkurlarda öyle oluyor.
Ya ben şimdi görünmez parkuru nasıl yapacağım? Daha normalini yapamıyorsun sen. Hadi tamam, ben yaptım.
Blo şş, bloğun üstüne kare, kare bir şey gözüküyor.
Onu anladım. Onu ben de fark ettim ilk dakikada. Ama sorun şu. Yani ne derler onun adına? Vurma lan.
Vurduğunda hiç hissedilmiyor. Golden Apple yiyor.
Nem nem. Aslında bence bu, bu çizgi filmden falan alınmıştır. Şimdi gidip de şey çıkarsa. Hani bir tane... Dur kafaya çıkacaksın. Oradan. Şöyle.
Tipilenme olmasın.
Oğlum havai fişekler müthiş la.
Bende gözükmüyor hiçbir şey.
Oyun kapalı direkt sende.
Buraya game mode'da gitsek olmaz mı?
Aslında rush'la bence, bir dakika dur. Ha, buzluya geldim ben.
Ama şurada bir chest var yukarıda.
Sana jump boost'u geldi diyor. Aa, al açayım. You met falan diyor. Salak mısın falan diyor. Ve ne var? Süt var. Hold me and look at you. You met. Bu ne? Bir yere koydum ama bilmiyorum. Neyse boş ver. Oğlum kardan adam var la arkada.
Neyi koydun? Ne koydun bir versene.
Bir blok verdi de bir yere gitti.
Ver. Bana bir ver.
Gitti gitti salak gitti. Şey falan dedi.
Oğlum o gizli blok göstericiydi galiba.
Hayır sanmıyorum. Şey diyordu, salak mısın diyordu.
Öyle bir şey vardı çünkü incelediğimde.
Ulan salak, madem biliyordun niye bana söylemedin?
Dur game mode'dan mı alsak?
Allah beni ilgilendirmez. Aha bu ne?
Nasıl bir şeydi lan o?
Aha. Mide bulantısıyla birlikte parkur yapmaya çalışıyorum. Bu ne? Oğlum kendi kendine kaptırıyor la bu. Dur sütü içeyim de düzelsin. Ha. Gel. Kaan gel, sen buraları yapamazsın.
Ne?
Gel.
Bekle geliyor.
Gel altın bloğa gel sen. Sen yavrum. Yalnız map'i şu anda çok güzel ağzına sıçıyorum. Bu kadar güzel yapılmış bir map'i nasıl böyle yapmışım? Oha bu nedir?
Sen neredesin lan? Ha burada.
Gel. Ha, colorful parkur. İşte bana böyle parkurlarla gelmeyin. <laughs> Tam gelin diyecektim. Bekle dur. Evet. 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 Checkpoint açtım. Aa. Olmadı. Düştüm. Bekle şuradan geri çıkacağım.
Yürü, yürü oradan.
Ne? Niye ki? Ulan hayvansın sen ya. Aa güneşe bak ne kadar güzel. Ağzından kanlar akıyor. Güneş ne kadar tatlı. Hmm, tatlı.
Ben de videoda göreceğim gibi güneşi.
<laughs> Checkpoint açtım, haberin olsun.
Tamam.
Soul Sand Parkour. Hem. Soul Sand'in aslında fazla bir zararı yok ya. Rahatça geçilir. Ah, bot verdi. Bot. Allah belanı versin. Minecraft'ta bot atıyor. Evet çarptım. <laughs> on saniyelik bot maceram böylece bitti.
Ben takıldım lan.
Ne?
Tamam tamam takıldıydım.
Gel buraya. Gel buraya. Bu ne? Bunu da yaparım herhalde. Bu ne? This is a secret. Kaan bir gizlilik açtım ama dur.
Şey de oldu lan, deniz şeyi.
Bu galiba şey ya.
Deniz canavarı getiriyor. Neydi lan bunun ismi?
Ya şey ya, objeyi tamamladığın zaman öyle bir şey çıkıyor işte. Hani vardı ya Far Cry'da, izlememişsindir büyük ihtimalle. Aha, kaktüs parkuru. Dur. Get wrecked! Al, olmadı.
<laughs>
Müthiştim ama. Kanka çok havalıyım ama değil mi? V V V yapa yapa. Ne aldın?
Bir şey almadım.
I like it diyor.
Açınca hız veriyor.
Gel. Ha, burada yürüyeceğiz, gel. Gel gel.
Çok zor. Dönemeç falan var ya, çok zor lan.
Ulan millet nasıl oynar, ben nasıl oynarım ya. Ben bile.
Geçtim.
Helal olsun, ne diyeyim sana Kaan.
Ya proyum ya.
Aha geçtim. Stitch. Gel. Bu ne? Everybody is here. Herkes burada, tamam. Bas bir daha. Bastın mı?
Evet.
Yanıma tepeledi değil mi sana? Ah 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 ah!
Evet, bu tarafa gidiyor.
V yaptı, V yaptı, sinirlendi, V'ladı.
Ne oldu?
Dur şuradan devam edeceğim. This way diyor. This way diyorsa büyük ihtimalle troll çıkacak oradan. Burada maden falan var. Bekle.
Sen benim yanımda duruyor ha. Oha, lag oldu.
Hayır, burası değilmiş. This way'miş.
Demek ki bir sefer diğer tarafa gideceğiz.
Yavşak ya. Tam yavşak işte. Klasik şey. E, yavşaklık taktiği işte. Nem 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 nem.
Nay nay diyor biri. Gittin Enderman'a mı daldın lan?
Bu ne? Dur. Gel.
Şuraya çık.
Allah! İşte aradığım heyecan. Kafam gece her gece zorlar.
Çarpıyor lan.
Tek dumanda bayılanlar. Ah. Oğlum çok iyi lan.
Ha, bu parkuru hatırladım bak. Burada iki üç kere gidip geri gel. Ay, gideceksin, geri ışınlayacak buraya seni.
Sen oynadın mı ki oğlum bu map'i?
Burayı hatırlıyorum. beş dakika girdim baktım. Gezdim sadece.
Ya Kaan gözünü seveyim, sen map bulma ya bundan sonra.
<laughs> En, en zor yer bura.
Ah ah yanıyorum. Allah.
Dur bir dakika. Ateş topu atıyor. A F K kalma diye.
Parkur geçmemiz lazım.
Biliyorum. Bunda hile yapmak yok çünkü. Yani yapmayacağız. Kendi kendi açımdan kendime sözüm var. Dur. Abi. Dur ya. Tamam.
Buraya geçemeyiz bence.
Tamam, buradan devam. Tamam. Hayır, hayır. <laughs> Bu ne? Please don't stamp on you. Dur Kaan, sakın atlama. Hayvan, atlama diyorum değil mi? Game modunu kapa.
Şuna
Game modunu kapa. Çekil önümden. Tamam. Oldu.
şimdi o şey yer değiştirecek. Değiştirdi.
Ne değiştirdi?
Bastığın şey var ya.
Ney?
Oğlum sen oraya gidince bir şeye basmadın mı yerde?
Evet.
Kabul neydi? İşte o diğer, diğer tarafa geçiyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben parkuru kırdım.
Kırdın derken nereye kırdın?
Bir dakika. Dur. Şu an map iptal gibi.
Bak T N T geldi şimdi. Yok yok iptal değil.
Gözü, gözü gitti.
Bak.
Hayır, parkuru kırdım ben, o yüzden yapamayız biz parkuru.
Hayır. Bak T N T geldi şimdi, o T N T patlaması lazım da nasıl patlatacağız? Herhalde şimşeğe çekeceğiz oraya. O T N T. He doğru lan, şunların içinde şey oluyordu bak. Yukarıda şey gözüküyor ya.
Dur, çekil. Al gel buraya.
İşte buradan şu sağa geçeceğiz.
Aa, yol açıldı, gel. Yol açıldı. Atla. Tamam. Congratulations, you won. Sen kazandın. Benim YouTube kanalıma abone olun demiş. Ee, yeni parkur maplerine görüşmek üzere.
Da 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 da. You got the money. You could feel yourself getting richer by the second. No, you can smell yourself getting richer by the second.
And it smells like toast.
Tost gibi tost gibi kokuyor diyor.
Oha lan fenaydı.
Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Böyle parkur maplerinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay. En güzelinden bir limon. Bu. Böyle bir limon. Yani küp küp kestim. Tabii şu şey giderse. Ne derler onun adına? Ee, anlayın işte.
Limon acıymış. Ekşi değil, acı. Dilimde bir uyuşma var. Neyse. Ee, neye geldin sen? Tamam.